Merhaba, son birkaç videomda kader konusunu irdeledik. Kader gerçekten çok önemli çünkü tüm öğretilerin, felsefelerin temel noktası ve bu noktada bir uzlaşma kolay kolay sağlanamıyor. Kadere bakış açısı esasında birçok öğretinin nereye gideceğini, ne anlatacağını da şekillendiriyor. Batı düşüncesi bugün her şeyi kontrol etme peşinde. Yani ben hayatta istersem her şeyi kontrol edebilirim yanılsamasında. Kontrol bir illüzyon, bir yanılsama. Çünkü insan gerçekten hiçbir şeyi kontrol edemiyor. Zaten seçtiği kaderi planı, Spatyum'da ruhsal rehberlerle seçtiği kaderi planı bu dünyaya yaşamaya gelmiş. Kapalı şuurla geldiği için de ne seçtiğini bilmiyor. Çocukluk zamanına baktığımızda o zamanlarda bazı sinyaller var insanın kaderi planına dair. Ya da ileriki yaşamında eğer sezgilerini dinleyebiliyorsa o zaman yavaş yavaş bazı mesajları alabiliyor. Ya da hayatta öyle şeyler karşısına çıkıyor ki onları yapmaktan müthiş keyif alıyor. Kendini tutamıyor, bir şekilde başka yere odaklayamıyor. Sadece onu yapmak istiyor. İşte bunun gibi tutkusunu bulduğu anlar da insana kaderine dair ya da kaderi planındaki yaşam amacına dair bazı sinyaller veriyor. Yani bizler bu dünyaya bir kaderi plan seçtik ve seçtiğimiz oyunu oynamaya geldik. Bunu şöyle düşünelim. Bir film seçiyorsun. Diyorsun ki ben bunu seyredeceğim. Fragmanını görüyorsun. Süper diyorsun. Hatta bu film öyle bir film ki bunu kendin tasarlayabiliyorsun. Yani hangi deneyimleri elde edeceğini bir şekilde kendin tasarlıyorsun. Fakat oyunun sürprizleri var. Nasılları oyuna bağlı. Oyun içinde sen yaşayacaksın. Çünkü cüzi iraden de var. İşte bu filmi seyretmeye başlıyorsun. Seyretmek de değil, tam tersine filmin içinde olduğunu, filmin içine seni sokuyorlar Avatar filmindeki gibi ve o filmin içinde unutuyorsun kendini, geldiğin kaynağı. Avatar filmindeki o bedene giren insan esasında geldiği yeri biliyordu ama ona rağmen orada olmayı seçti. O da ayrı bir konu. Fakat bizim durumumuzda biz seçtiğimiz kaderi planı, oyun planını, filmi bilmeden, hatırlamadan buraya geliyoruz. O yüzden de hepimizin kaderi planı bizim günlük hayatımızda neler yaşayacağımızı bir şekilde şekillendiriyor. Hal böyle olunca neyi kontrol ediyoruz ki güzel kardeşim? Zaten seçilen seçilmiş, olacaklar belli. Ha, nasıllar bizlere bağlı bana göre. Ancak zaten seçilen seçilmiş. Teslimiyet ne biliyor musun? Teslimiyet dediğin şey o Çinlilerin Taoizm'de Wu Wei dediği kavramla alakalı. Yani bilmeden bilmek, yapmadan yapmak, olmadan olmak.
Yani Zen'de de bir nevi dirençsizlik hali. Aikido, özellikle Aikido evrendeki her şeyin o ki, Çin'in çi dediği enerjiyle dolu olduğunu söyler. O ki ile uyum sanatıdır Aikido. Uyum ne demektir? Mücadele etmemektir. Yani elinizdeki cüz'i irade gücünden dolayı tabii ki elinizdeki imkanları en iyi şekilde kullanmak ve çabalamaktır. Çünkü bizler sonlu imkanlara sahip olan ama sonsuzu arayan, beşeri imkanlarıyla mutluluğun peşinde olan varlıklarız. Doğal olarak da o yüzden bir bilinmezlik faktörü olduğundan dolayı bizlere düşen şey elimizden gelenin en iyisini yapmak, kendi realitemizin ötesindeki mutlak hakikati de aramaktır. Daha ötesi olmaz. Ne zaman ki bu arayış ya da bu çabalar bir put haline gelir, işte o zaman bir patinaj başlar, yoldan sapma olur. Bizim yapmamız gereken duygularımıza bakarak, ki duygular kötü değildir, duygularımıza bakarak patinaj halinde olduğumuzu anlamak, patinaj halinde olduğumuz anı fark ettiğimiz anda bir şekilde durmaktır. İşte güzel dostum, bu öyle bir yolculuk ki kontrol dediğimiz illüzyon bizi yanlış yerlere götürüyor. Gerçekten kontrol diye bir şey yok. Çok az şeyi kontrol edebiliyoruz. O yüzden de yapmamız gereken şey seçtiğimiz bu kaderi planın ne olduğunu büyük bir hayretle ve merakla beklemek ve bu seçtiğimiz oyunu oynamaktır. Tabii ki elimizden gelen en iyisini yapacağız ama olmayanı bırakacağız. Belki o an olmayan daha sonra olabilir ya da tam tersine olmayanda da hayır vardır. İşte önemli olan konu bizlerin bir şekilde bu idrake varıp hayatta yaşadığımız oyunun içinde o oyunla bütünleşmeden, elimizdeki imkanları putlaştırmadan bu oyundan en büyük şekilde öğrenme deneyimi elde etmek ve keyif almaktır. Yine dediğim gibi dengede olarak. O yüzden de güzel kardeşim, kontrol illüzyonundan bir sıyrıl. Hep beraber sıyrılalım. Ben bunu diyorum, kendime de söylüyorum. Kolay değil çünkü. Hepimizin arzu istekleri var. Şehvetler yeri geldiğinde devreye giriyor ki şehveti cinsel olarak algılama. Neyi aşırı derece istiyorsak o şehvet demektir. Bir nevi putlar. Nerede putlar varsa işte orada aşırı istek vardır. Beklentisiz olmak çok önemli. Ama hem çabalamak hem beklentisiz olmak çok daha zor olan bir şey. Çünkü çabalıyorsunuz, çabaladığınız zaman sonuç gerektiriyor. İşte Bhagavad Gita bunu çok güzel anlatır. Buna Hindular karma yoga diyorlar. Bhagavad Gita'da Arjuna ile Krishna'nın sohbetlerinde şu geçer. Ağacı meyvesi için sevme. Yani o meyvelerine bakıp da ağaca aldanma ya da o ağaca aşık olma. Çünkü o zaman sonuç beklentisiyle bir şeyler yapmış olursun. Krishna'nın yani Brahman'ın dünyada bedene bürünerek, insan halinde bedene bürünerek bu anki enkarnasyonda Krishna olarak Arjuna ile konuşma sırasındaki sohbet bunu söylüyor. O yüzden kardeşim yine başa dönüyorum. Kontrol gerçekten bir illüzyon. Elimizden gelen en iyisini yapıp bırakmak ve olacak olanların ne olacağını merakla bir çocuk gibi bekleyerek bütün bu yaşam sahnesine şahit olmak yapabileceğimiz en güzel şey. Sevgiyle kal.